Selamünaleyküm arkadaşlar. Sümbül'ün Mutfağına ve kanalına hoş geldiniz takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Buradan da tüm Müslüman aleminin Ramazan-ı Şerif'i mübarek olsun herkese arkadaşlar. Şöyle ben akşam iftar için güzel bir yoğurt çorbası yaptım. İçerisinde nohut, fasulye, yeşil mercimek, yoğurt, ondan sonra Ee, bir aşurelik buğday arkadaşlar. Biz yarma deriz. Bunları güzelce haşladım önceden. Ondan sonra da güzelce pişirdim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi akşam iftar için yemeğimiz hazır arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir adet de tüm tavuğum var. Bunu da patatesli fırına süreceğim takipçilerim. Şimdi güzelce parçalayayım ben bunu. Şöyle güzelce yıkayacağım arkadaşlar. Tavuğu yıkamayın diyorlar ama ben genellikle yıkıyorum. Bunu da güzelce fırına süreyim arkadaşlar. Patatesle karışık güzelce. Bayağı bir büyük tavukmuş arkadaşlar.
Şöyle kalın derilerini çöpe atıyorum arkadaşlar. Şöyle yağlı kısımlarını. Evet arkadaşlar, tavuğumu parçaladım görmüş olduğunuz gibi. Şöyle biraz kırmızı toz biber. Şöyle yarım su bardağı zeytinyağı var arkadaşlar. Biraz yeter kadar pul biber. Şöyle arkadaşlar. Tabii ki tuzu. Tuzsuz yapalım da çaresi bulunur. Biraz da karabiber arkadaşlar. Şöyle. Çok acı da olmasın. Burada da iki yemek kaşığı yoğurt arkadaşlar. Ellerimi yıkadım tabii ki arkadaşlar, temiz. Şöyle güzelce bunu birbirine karıştıralım, baharatını alsın. Ben patatesini soyana kadar bu da dinlenmiş olur arkadaşlar. Bu böyle dinlene dursun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar patatesimi soydum görmüş olduğunuz gibi. Güzelce dilimledim. Şöyle de fırınıma aldım. Şöyle de küçük soğanlardan da soğan arkadaşlar soydum. Şöyle. Şöyle de sarımsağımız var. Bir başta sarımsak soydum arkadaşlar. Bunu da şöyle her yere atayım şöyle. Şöyle bir domates dilimleyeyim.
Tavuğumuzu da görmüş olduğunuz gibi soslamıştım arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir fırın yemeği arkadaşlar. Yanına da güzel ayran çorbası pişirdim. Bir de salata. Bunda da salçalı sosunu yapacağım arkadaşlar. Şöyle biberimiz var tabii ki. Şöyle arkadaşlar. Şimdi de salçalı sosunu yapayım takipçilerim. Şöyle bir yemek kaşığı domates salçası arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı da biber salçası. Bunu güzelce salçamızı suyla kıvama getirelim. Bu leğen için, içerisinde tavukları harmanlamıştım arkadaşlar. Yağlı olduğu için salçalı sosumuzu böyle yapıyor onun için. Biraz daha su alayım arkadaşlar. İçerisine tuz da attım arkadaşlar. Patatesine tuz koymamıştım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Mükemmel bir ana yemek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fırına götürüyorum da pişsin. Akşama anca yetişir.
Evet arkadaşlar, iftar yemeğimiz de hazır. Bizlere afiyet olsun. Sümbül'ün mutfağını ve kanalını takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar herkesin Ramazanı şerifi mübarek olsun arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler takipçilerim.